Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün size bu haftanın kargo sıfırlama bezi olan Silva İnatçı Zor Kir Bezi'nden bahsetmek istiyorum. Silva İnatçı Zor Kir Bezi hassas yüzeyleri çizmeden temizler. Mutfakta ve banyoda kullanabileceğiniz bir bezdir. Ben bu benim, bu benim iki yıllık Silva mikrofiber zor kir bezi. Bir tane mutfağım için, bir tane de banyom için almıştım. İki yıldır kullanıyorum. Bakın inanılmaz harika. İlk gün aldığım günkü gibi. E, mutfakta ankestra, mutfak tezgahı, fırın ve mutfaktaki kurumuş yağ lekelerini, yemek lekelerini, tencerede bulunan artıkları çok güzel bir şekilde tencereleri parlatarak çizmeden temizler. Teflon tava, çelik tencere, metal yüzeyler gibi sert zeminlerde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Banyonuzda da çeşme başlarınızı, lavabonuzdaki metal bölümleri, yine duşakabininizin içindeki kireçleri çok rahatlıkla temizleyeceğiniz bir bez. Ben bugün size banyoda göstermek istedim. E, mikrofiber zor kir bezimi önce lavaboda duru suyla bakın gördüğünüz gibi ıslatıyorum. Hiçbir deterjan sürmedim, hiçbir şey sürmeden ve yine rulo şeklinde yaparak bezimi sıkıyorum. Ve şimdi çeşme başlarımın, hepiniz de mutlaka bunu yaşıyorsunuzdur. Sularımız çok kireçli olduğu için e, çeşme başlarının kenarları, lavabonun ortasında mutlaka beyaz beyaz zaman zaman kireçler oluşuyor. Ama ben e, mikrofiber zor kir bezimle bu kireçleri çok rahatlıkla temizliyorum ve çok efor sarf etmiyorum. Ve e, Purimax e, banyo ve tuvalet temizleyicimle birlikte e, mikrofiber bezimle çeşmemin üstüne sıkıyorum. Bakın lavaboma da sıktım. Lavabomun etrafına da sıkıyorum. Ve çift taraflı bir yüzeyi var. Bu taraf metal içinde, metal şeklinde bakın sert yüzeyleri ve kireçleri, lekeleri, yağları, artık yerleri yemek tencerelerinde temizlemek için sert yüzeyi. Bu tarafta pürüzsüz ve yumuşak, yumuşak yüzeyi. Ben şimdi sert yüzeyiyle e, Purimax banyo temizleyicimi sıktım. Bakın çok fazla efor sarf etmeden hiç e, fırçaların giremediği alanlara bile çok rahatlıkla Silva mikrofiberli inatçı zor kir bezimi sürebiliyorum. Ve lavabomu da şu şekilde çok rahatlıkla temizliyorum. Ve gerçekten yorulmadan çok güzel, parlak, tertemiz, kireçsiz bir lavaboya sahip oluyorum.
Evet, kargo sıfırlama ürünümüzü biliyorsunuz, e, siparişlerimizde oluşturduğumuz zaman hiçbir şekilde kargo ücreti ödemiyoruz. Kapıda ödeme bedeli vermiyoruz. İsterseniz mikrofiber e, inatçı zor kir bezinin yanında başka istediğiniz Silva ürünlerini de ekleyip siparişinizi oluşturabilirsiniz. Şimdiden bu muhteşem ürüne hepinizi tavsiye ediyorum. Mutlaka her evde her bayanın kullanması gerektiği bir, e, hayatını kolaylaştırması gerektiği bir ürün olduğunu düşünüyorum.